Bu dersimizde fonksiyonlarda limit, sağ ve sol limit kavramlarını açıklayacağız. Önce komşuluk ve sağdan soldan limitle yaklaşmaya bir bakalım. Şimdi bir sayı doğrusu düşünün arkadaşlar. Reel sayı doğrusu üzerinde bir A noktasına olan uzaklığı R birimden küçük olan noktalar kümesine A'nın R komşuluğu denir ve A eksi R, A artı R biçiminde gösterilir. Şuradan baktığınızda A noktasının R komşuluğu sağdan ve soldan bu şekilde gösteriliyor arkadaşlar. A noktasına A'dan küçük değerlerle yaklaşmaya soldan yaklaşma bu şekilde gösteriyor. X A'ya soldan giderken diye okunuyor. A noktasına A'dan büyük değerlerle yaklaşmaya sağdan yaklaşma, yani X A'ya sağdan giderken şeklinde gösteriliyor denir demişiz. ikinin beş komşuluğunda bulunan tam sayılarının toplamı kaçtır? ikinin beş komşuluğunda bulunan sayılar iki eksi beş ve iki artı beş aralığıdır. Eksi üç ile yedi aralığı arkadaşlar. Bize buradaki tam sayıların toplamını soruyor. Yani eksi iki, eksi bir bu şekilde gidecek. En son altıya kadar. Buradaki sayıların toplamı ise on sekizdir. Doğru cevap C seçeneğidir. Limit tanımı. F A'dan R'ye y eşittir fx fonksiyonunda L bir, L iki ve L ve A birer reel sayı olmak üzere. X A'ya soldan giderken fx L bir, yani L bire sol limit diyeceğiz arkadaşlar burada. X A'ya sağdan giderken fx L iki, yani L iki burada sağ limit olacak. Ve bu şekilde gösterecek. Limit x A'ya soldan giderken fx L bir, limit x A'ya sağdan giderken fx L iki biçiminde gösterilecek. Burada arkadaşlar x A'ya soldan giderken ve x A'ya sağdan giderken limitleri eşitse ve bu da L ise limit vardır o noktada diyeceğiz. X eşittir A noktasında limit vardır. Ancak sol limitiyle sağ limiti birbirinden eğer farklıysa arkadaşlar orada limit yoktur diyeceğiz. Limit varsa yakınsak, limit yoksa ıraksak kelimelerini de kullanabiliriz. Soldan ve sağdan limitin olması limit için yeterli değildir. Bir noktada tanımsız olan fonksiyonun o noktada limiti bulunabilir. Örneğin arkadaşlar x a'ya giderken fx'in limiti artı sonsuz ya da eksi sonsuz ise yine ıraksaktır diyeceğiz. Çünkü tanımsız arkadaşlar. Bir uyarımız var grafiğimizde. Limit x a'ya soldan giderken fx. Limit x a'ya sağdan giderken fx'e eşitse ve f a ise limit vardır arkadaşlar burada. Ancak limit x a'ya soldan giderken, limit x a'ya sağdan giderken l'ye eşit ama bunlar f a'ya eşit değilse yine limit vardır. Yani bu noktada f a tanımlı olmak zorunda değil. Sadece soldan yaklaştığımız ve sağdan yaklaştığımızdaki sonuçların birbirine eşit olması yeterli. Bir diğer uyarımız arkadaşlar. Limit x a'ya soldan giderken fx L bir, limit x a'ya sağdan giderken fx L iki olsun. L bir L ikiden farklıysa limit yoktur diyeceğiz arkadaşlar. Böyle soldan yaklaşacağız. L bire gidiyor. A'ya sağdan yaklaştığımızda L ikiye gidiyor. Bunlar birbirinden farklı olduğu için x eşittir a noktasında fx fonksiyonunun limiti yoktur denir. Yan tarafa bakalım. X a'ya sağdan giderken fx c'ye gidiyor arkadaşlar. O da f a'ya eşit. X b'ye soldan giderken limit olarak fx d'ye gidiyor. Ancak f b d'ye gitmiyor arkadaşlar. Ama yine de farkındaysanız b'nin solunda limit vardır diyoruz. Yukarıda grafiği verilen fx fonksiyonunun x'in eksi dört, eksi iki, sıfır, bir ve üç değerleri için var olan limitlerinin toplamı kaçtır diye sormuş. Eksi dörde sağdan soldan yaklaştığımızda sağı da solu da arkadaşlar nereye gidiyor? beşe gidiyor. Yani limit x eksi dörde sol ya da x eksi dörde sağdan giderken fx beştir diyoruz. Tamamını da yazmayacağız. Göstermek istedim sadece eksi dört için beşe gittiğini. Eksi iki için limit yok çünkü sağıyla solu birbirinden farklı yerlere gidiyor. sıfır için sağı solu bire gidiyor arkadaşlar. sıfır için limit bire gidiyor. bir için baktığımızda bir burada bir yerde. bir için de limit bire gidiyor.
üç için baktığımızda solu ve sağı birbirinden farklı olduğu için limit yoktur diyoruz. O halde var olan limitlerinin toplamı beş, bir, birden yedidir diyoruz. Parçalı fonksiyon şeklinde bir fx fonksiyonu vermiş. Tüm reel sayılarda limiti olduğuna göre a artı b kaçtır diye sormuş. Şimdi tüm reel sayılarda limiti varsa parçalandığı noktalarda da limiti vardır. O halde limit x birin soluyla limit x birin sağı birbirine eşittir. birin solu bir yazdığımızda üç artı a oluyor. birin sağı bir yazdığımızda b eksi bir oluyor. O halde a eksi b eşittir eksi dörttür diyebiliriz. Aynı şekilde limit x ikiye soldan giderken fx, limit x ikiye sağdan giderken ne eşit olacak? Şimdi ikiye soldan gittiğinde, yani ikiden küçük değerlerle yaklaştığında iki b eksi bir oluyor. ikiye sağdan gittiğinde, yani ikiden büyük değerlerle yaklaştığında dört a artı iki b artı üç oluyor. O halde buradan iki b'ler birbirini götürdüğünde eksi dört eşittir dört a, a eşittir eksi bir olarak bulunur. A gördüğümüz yere eksi bir yazdığımızda üç eşittir b'dir deriz. O halde eksi bir artı üçten doğru cevap iki gelmiş olur. Bu dersimizde fonksiyonlarda süreklilik kavramından bahsedeceğiz. F fonksiyonu A'dan B'ye tanımlı olsun. Eğer bir fonksiyonun sol limiti sağ limitine eşit ve bir de o noktadaki değerine eşit ise x eşittir a noktasında o fonksiyon süreklidir diyeceğiz arkadaşlar. Eğer sol limit f a'ya eşitse soldan sürekli, sağ limit f a'ya eşitse sağdan süreklidir diyeceğiz f fonksiyonu için. F, A B kapalı aralığından reel sayılara giden bir fonksiyon A B açık aralığında süreklidir. Sağdan limitine bakıyorum F A. A'nın sağından baktığımızda limitin sonucu F A. B'nin solundan baktığımızda limitin sonucu F B. Koşulları sağlanıyorsa A B aralığında F süreklidir diyebiliriz. X eşittir A'da sürekli ise limiti vardır. Ancak X eşittir A'da limiti varsa sürekli olmayabilir. O noktada tanımsız olduğu değerlerde limit vardı ancak süreklilik her zaman olmak zorunda değildi. X eşittir A'da tanımsızsa zaten sürekli değildir arkadaşlar. F ve G fonksiyonlarında X eşittir a'da sürekli ise toplamları, farkları, çarpımları g sıfırdan farklı olduğu sürece bölümleri, herhangi bir sayıyla çarpımları, herhangi bir sayıyla kuvvet alımları, mutlak değerleri ve herhangi bir sayının üstüne yazılımlarında da kesinlikle fonksiyonlar süreklidir deriz. Aşağıda verilen grafiği bir inceleyelim arkadaşlar. Örneğin eksi iki noktasında sağ sol limitler birbirinden farklı olduğu için kesinlikle sürekli değildir. üç noktasında da sağ sol limitler birbirinden farklı olduğu için yine sürekli değildir diyeceğiz. Verilen fx fonksiyonu reel sayılarda sürekli olduğuna göre a artı b toplamı kaçtır? Arkadaşlar eğer reel sayılarda sürekli ise özel olarak iki noktasında da süreklidir. Yani sol limit ikinin solu, limit ikinin sağı ve f iki birbirine eşit olmalı. ikinin solu yani dört artı iki a artı bir eşittir ikinin sağı yani sekiz artı iki artı b, o da eşittir f iki yani on üç. O halde buradan b'nin üç geldiğini, a'nın da dört geldiğini görebiliyoruz. A artı b toplamı da yedidir diyoruz arkadaşlar. Bir uyarımız var. Polinom fonksiyonları R'de süreklidir. Ancak bölüm olduğunda payda sıfırdan farklı olmalı. Ya da kökün içerisine girdiğinde kök eğer tek dereceli ise problem yok. Fx süreklidir. Çift dereceli kökün içine girdiğinde de fx sıfırdan büyük eşit olduğunda süreklidir. Sinüs ve kosinüs fonksiyonları bütün reel sayılarda sürekli. Tanjant ve kotanjant fonksiyonları ise sadece tanımlı olduğu bölgelerde süreklidir arkadaşlar. Logaritma fonksiyonunun sürekli olabilmesi için logaritma özelliğini kullanmamız gerekiyor. Taban birden farklı olmalı, taban ve içerideki fonksiyon sıfırdan büyük olmalıdır diyoruz. Verilen fx fonksiyonu aşağıdaki aralıkların hangisinde süreklidir? Burası bir çift dereceli fonksiyon olduğu için arkadaşlar kesinlikle x kare eksi x eksi altı bölü dört eksi x kare büyüktür eşittir sıfır olmalı diyoruz. Yani x eksi üç, x artı iki, x artı iki ve iki eksi x şeklinde çarpanlarına ayrıldığında burası büyük eşittir sıfır olmalı. Gelen köklere bakalım. Eksi iki, iki ve üç geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Paydayı sıfır yapanları almıyoruz. Payı sıfır yapanı dahil edebiliriz. İşaretine baktığımızda eksiyle başlıyor. Her bir çizgide işaret değiştiriyoruz. Artı olan yerleri istediği için Buraları alabiliriz. Aşağıda verilen aralıkların hangisi de dediği için, çözüm kümesi istemediği için biz C seçeneğinde sürekli olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. iki açık, üç kapalı aralığı. Gx fonksiyonunu f cinsinden vermiş. Kaç noktada süreksizdir diye sormuş. Paydayı sıfır yapan her değerde gx süreksizdir. Buradan fx'in mutlak değerinin iki olduğu, yani fx'in iki ya da fx'in eksi iki olduğu yerleri çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi fx'in iki olduğu kaç nokta var bakalım. ikiden çizgimizi çekelim. bir, iki, üç kez. Yani buradan üç nokta geliyor. Fx'in eksi iki olduğu, yani şuradan çizgiyi çektiğimizde ise arkadaşlar bir burada bir de şurada kesiyor. Buradan da iki nokta geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla beş değer için g fonksiyonu süreksizdir diyebiliriz. Bir fx fonksiyonunun grafiğini vermiş. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş arkadaşlar. Fx x eşittir eksi dörtte soldan süreklidir. Evet arkadaşlar, soldan baktığımızda sol limitiyle eksi dörtteki değeri birbirine eşit olduğu için soldan süreklidir. Sıfırdır çünkü sonuç. Eksi ikiye giderken limitin sonucu ikidir. Evet, eksi ikide sağı solu ikiye gittiği için bu da doğru. birdeyken artı sonsuza gidiyor limiti diyor. Evet, yukarıda sonsuza doğru gittiğini görüyorsunuz. E seçeneğine baktığımızda arkadaşlar eksi dördün sağı için, eksi dörtten büyük değerler için limitin burada eksi bire gittiğini görüyoruz. Ancak eksi iki ile bir aralığında fonksiyon süreklidir demiş. Eksi iki ile bir aralığında fonksiyon sürekli değil. Çünkü eksi ikide burada dahillik var. Ancak fonksiyon eksi ikide gördüğünüz gibi burada sürekli değil. Yani doğru cevap D seçeneğidir arkadaşlar. Ve bu sorumuzla birlikte bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki ders görüşmek üzere.